Evet arkadaşlar, bugün yerel seçim 2024 oyununu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu mor olarak gördüğünüz bazı yerler benim. Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'a gidelim ve almaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bu evete böyle hızlıca basarsanız hemen geçebilirsiniz burayı.
İster çevrenizi genişletmek.
Arkadaşlar, reklam çıktığı için çok özür dilerim.
Arkadaşlar şu yanda ipucunun üstündeki yerlerde fabrika, anahtar, araba, okul. Bunları ezberleyip buraya burada hangisi yapıyorsunuz? Fabrika, anahtar, okul, okul, araba. Hemen para, para, araba, tank, köprü, tank, para, para, araba, para, para, para. Arkadaşlar unuttuysanız ipucuna da basabilirsiniz. Asker, para, okul, köprü, bebek, okul, asker, para, köprü. Bebek, asker, para, tank, tank, bebek, asker, para, tank, tank. Bebek. Evet arkadaşlar, İstanbul'da %85 başarı yapabildik. Arkadaşlar oy durumunuzu görebilmek için İstanbul'a basıyorsunuz. Şehri inceliyorsunuz. Anket yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi birinci olduk İstanbul'da. Evet arkadaşlar, benim olan bir yere gidelim. Benim alabildiğim Malatya. Hemen şehri inceleyelim. Gelin mesela şuraya bir sanayi açalım. Evet arkadaşlar, son olarak bir Bitlis'e gidelim.
Evet arkadaşlar, evet böyle hızlıca basarsanız şöyle hemen parti arabasına geçebilirsiniz. Eğer arkadaşlar arabalara çarparsanız onlar size mutluluk işareti verir. Her arabaya çarparsanız da kızarlar size. O sizin puanınızı düşürebilir. Arkadaşlar reklam için çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, hemen şurada çıkanları ezberleyip buraya buradan basıyoruz. Uçak, ağaç, işçi, dünya. Uçak, ağaç. Uçak, ağaç, işçi, dünya. Bebek, uçak, uçak, cüzdan, bayrak. Bebek, uçak, uçak, cüzdan, bayrak. Bebek.
Ağaç, işçi, cüzdan, cüzdan, bebek. Ağaç, işçi, cüzdan, cüzdan, bebek. Cüzdan. Tank, dünya, işçi, anahtar, anahtar. Tank, dünya, işçi, anahtar, anahtar. Arkadaşlar geliştirmişlerle öğreneceğim için ipucuna basacağım. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Bakın Bitlis'te ta neredeyiz? Benim partim DAP. Şimdi geliyorsunuz. Tab. Geliyorsunuz. Şehri listeliyorsunuz. Anket diyorsunuz. Şimdi neredeydim? Şimdi bakın. Gördünüz mü? Şimdi birinci oldum. Arkadaşlar şu an ulusal anket oy durumunda 3. ülkenin ulusal ankette geliyorum. Oylarım biraz düşmüş arkadaşlar. Diğer bölümde devam ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın.